Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem dört öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ali Cansu var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben yirmi altı üç bin dokuz yüz yetmiş bir Sivas Suşehri doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Sivas Suşehri'nde tamamladım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde beş yıl okudum. Arkasından İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'ni doksan yedi yılında bitirdim. iki bin üç yılında da Zeynep Kamil Hastalıkları şey Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıklarını da eğitimi tamamladım, çocuk uzmanı oldum. Daha sonra Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çocuk nörolojisi yan dalı yaptım ve iki bin altı yılında mezun oldum. Daha sonra iki bin altı yılında da Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yardım doçent olarak göreve başladım. Yaklaşık on yedi yıldır ben Karadeniz'deyim ve üniversitemizdeyim. Son iki aydır da bölümümüzün ana bilim dalı başkanı.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Sağ olun, çok sağ olasın.
Ee, başarı dolu bir geçmişten bahsediyorsunuz.
İnş- sağ olun.
Birazcık bugünümüze gelecek olursak, şu an başkanlığını yaptığınız Anabilim Dalı bölümünden birazcık bahsedebilir misiniz? Nasıl kuruldu? Şu an neler yapılıyor?
Bölümümüz bin dokuz yüz seksen bir yılında beş kurucu hoca tarafından kuruldu. Bunlar Profesör Doktor Tahsin Teziç, Hilal Mocan hocamız, Asiye Nuhoğlu hocamız, Yusuf Gedik hocamız ve Ali Baki hocamız tarafından kuruldu. Ve kurulduktan iki yıl sonra da ilk mezunlarını vermeye başladı. Ve şu ana kadar da üç yüzün üzerinde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı yaptık ve bir elliye yakında da yandal uzmanımızı mezun ettik. Yani oldukça köklü bir kuruluşuz ve çok önemli bir geçmişi var Karadeniz Teknik Üniversitesi Pediatri bölümünün. Şu anda da yirmi üç hocamızla beraber oldukça aktif eğitim dönemi içerisinde çalışıyoruz.
Peki şu anda mevcut olan yan dal eğitimleriniz, seminerleriniz nelerdir hocam?
Şimdi her bölüm kendi içerisinde e, seminerler yapmaktadır. Böyle yan dal bölümümüzde. Şu anda e, iki tane ana açığımız vardır yani bölüm olarak. Bir tanesi yoğun bakımdır. Onda inşallah gelecek. Kendisiyle de görüştük. E, umarım hani bir sıkıntı olmaz. Bir de metabolizma bölümümüz var. Onunla da hani görüşmemizi tamamladık. E, prensipte anlaştık hani e, daha işlemler işte kadro açılması vesaire ve hocalarımıza konuşulması kaldı. Onun dışında tüm bölümlerimiz e, mevcut yan dal olarak ve e, yan dal bölümlerimizdeki hocalarımız da her biri kendi içerisinde Türkiye'nin saygın hocalarından bir tanesi. Gerçekten çok köklü bir kuruluş ktü Pediatri ve e, buradan giden hocalarımız da oluyor ve dönüp baktıklarında mesela çok büyük üniversiteye gidiyor buradan hani daha e, büyük şehirlerde ve e, bizim bölümümüzün ne kadar kaliteli ve ne kadar güçlü olduğundan hani bahsediyorlar gittiklerinde. E, Ben e, dün de öğrencilerime aynı şeyleri söyledim. Karadeniz Teknik Üniversitesi Pediatri bölümü butik bir şey bölüm. Ve e, kapıdan çıktığın anda poliklinikten e, yirmi tane hocayı görebilirsin. Bölüm hocalarımız çok aktif çalışıyor ve e, her biri de hani kendi alanında e, çok iyiler. Bilimsel anlamda da çok iyiyiz. Pediat K T Ü, K T Ü'nün e, en önemli bölümlerinden bir tanesiyiz pediatri olarak. Yayın olarak da çok güçlüyüz. Hocaların H indeksleri de çok yüksek e, ve e, çok güçlü akademik geçmişleri var. O yüzden e, ben e, şu anda hani objektif olarak söylüyorum. Bir pediatri bölümüne yazacak olsam Türkiye'de, ki her yeri yaklaşık biliyorum. Kayseri'sinden, İzmir'inden, İstanbul'undan, Ankara'sından biliyorum. Ee, eğer şehirle ilgili bir sıkıntım yoksa, ki ben Karadeniz'i çok seviyorum yani şey olarak. Yani yağmurundan biraz e, hava durumundan da kastediyorum. E, birinci tercihim olurdu Karadeniz pediatri, K T Ü pediatri. Fakat biraz tabii pediatrinin yaşadığı sorunlar var. Yani çocuğun varlığı biraz daha aciliyet gerektiriyor. Ee, ama hani onu da onu sevgiyle aşıyoruz zaten. Hani çocuğu sevmeyen birisinin pediatrist olması çok zor. Ben hep söylüyorum çocuklara, ben yolda bir çocuk görsem severim. Yurt dışında da en nefret ettiğim şey çocuk görüp sevememek. Yani bana inanılmaz bir eziyet geliyor. Hani başıma da bir şeyler geldi tabii bu konuda, olumsuz şeyler, ama yine de bu sevmeyi bıra- bırakmıyorum. Tabii benim hayat şeyim o. Yani çocuk görünce severim.
Sevgi temel noktamız <laughs> diyorsunuz yani.
Sevgi, evet.
Peki hocam, e, üniversitemizde hoca olmak, doktor olmak size neler hissettiriyor?
Ben asistanken ve öğrenciyken hep hoca olmayı hayal etmiştir. Yani ben böyle hayranla bakardım. Çapa mezunuyum. Çapa Tıp Fakültesi hocalarımıza hayranla bakardım. Onlarla giderdim. Yani işte bazıları işte evlerine gittik, yemek yedik. Yani onları izlerdim. Yani hoca olmanın ayrı bir gururu olduğunu, eğitimci olmak yani ve bilimsel çalışma yapmak ayrı bir gurur veriyordu bana ve çok hoşuma gidiyordu. Ve hep hayalimdi bu. Yani planlarım içerisinde birinci önceliğim benim akademisyen olmaktı. Bu yazıları ben veterinerliğin de verdiği bir şeyle e, yazları bizim orada e, çalışmalar vardı Çapa'da. E, mesela e, Martı, Martı yakalayıp Martı kanadından kalsiyum baktık e, yıllarca. Sonra ilk elektron mikroskobunun taşınması, kurulmasında ben e, detamdaydım. Yardım ettim hocalara. Yani e, daha benim hani çok öncesinde aşırı bir bilimsel e, merak ve düşkünlüğüm vardı. Fakat daha sonra tabii yoğunlaştı dersler, işte T U S geldi, işte e, maddi sorunlar biliyorsun Türkiye'de, e, hayat zorlukları vesaire, biraz daha uzmanlık döneminde uzaklaşmak zorunda kaldım ama ilk fırsatını bulduğumda hemen Yandal ve Yandal'dan sonra akademisyen oldum. Ee, ben tabii ki tam bilemiyorum ama hani iddia ediyorum, e, hocam da bunu dinliyorsa ben Yandal'da belki de e, Türkiye'de e, yani en yoğun çalışan ana beş kişi saysalar en az biri bendirim. E, çok yoğun çalıştık ve çok anormal e, çalışmalar yaptık. Yani on iki tane ödül aldık o dönem içerisinde, bir tane iki tanesi Dünya Genç Araştırmacı ödül aldık. Arkasından e, yani tam şeye baktığımda ben Yandal döneminde otuz sekiz tane, bunların yirmi dört tanesini e, birinci isim olarak yaptı. Yani çok yoğun bir çalışma var. Yani akademisyenliği çok seviyorum. Hayat felsefem. Olmazsa olmaz yani benim için.
Güzel.
Mesela bana senin karşısında konuşmak da gurur veriyor. Sen benim öğrencimsin. Ee, böyle sanki evladını hani şey yapar ya insan. E, o kadar gururlu oluyorum yani. Sizlerin böyle görmek, mutlu olmanızı izlemek veya işte sevdiği başka şeyler yapmanızı izlemek. İşte benim mutluluğum da bu. Tabii yani sonuçta yaşamam gereken de bir hayat var benim kendime ait. Ee, diğer çalışmalarımda kendim yapıyorum.
Sizinle bu sohbeti yapıyor olmak da benim için çok büyük bir gurur.
Çok sağ olun.
Ben de pediatri istiyorum uzmanlık alanı olarak.
Evet.
Ben ve benim gibi hekimlere, bu alana ilgisi olan hekimlere neler tavsiye edersiniz peki?
Şimdi e, pediatri e, yani bir hani sevgidir, tekrar edeyim, e, çocuk sevgisidir. E, inanılmaz harika bir bölümdür. Fakat tabii zorlukları var ama şimdi şöyle bizim bölümümüzde e, şöyle e, gelişmeler oldu. Birincisi kan alma çok zordu. Yani gerçekten çocuklarda çok uğraştırıyordu. E, tabii yine çocuk hekiminin kan almayı bilmesi lazım ama e, şimdi hemşirelerimiz alıyor kanlarımızı, asistanlarımız o yükü alındı ve çok rahat ettiler. İkincisi asistanlarımız da nöbet ertesi e, yoktu. Yani yirmi dört saat çalışıyordu, bir de akşama kadar bir daha çalışıyordu. Bu çok yıpratıcıydı. Bu düzeldi. Yani sabah nöbetten sonra eve gidiyorsun, dinleniyorsun. Bu muhteşem bir şey aslında. Çok büyük bir devrimdir. Buna neden olan herkesi e, teşekkür ediyorum. E, neden? Çünkü çok acı çektik biz de. Yani ben on dört on beş nöbetle başladım. Gün aşırı çalıştık. Sonra on iki ile bitirdik. Çok yoğun çalışıyorduk. E, çok e, sıkıntılı süreçler geçti bizim için de. O da kalktı. İkincisi, e, üçüncü avantajı şu anda bölümümüzün e, çok genç bir nesil geldi. Yani yarım doçent ve doçent olarak söylüyorum. Ve e, her biri de e, gerçekten hani çok değerli. Hepsini de çok seviyorum onların, e, bölümdeki hocalarımızın. E, mesela dün dönem dört öğrencilerimizden bir tanesi ya pediatri dedi çok pontiş olmuş. Pontişin ne olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Ponçik, tatlı.
Ponçik olmuş, tatlı.
<laughs>
Çok ponçik oldu hocalar diye e, dedi. Gerçekten de e, durum şu anda o. E, tabii eski e, yoğun disiplinden gelen hocalarımız da var. Eski hocalarımız. Kesinlikle e, yani bir e, her şey eşit olmamalı. Yani farklı farklı renklerde insanlar olmalı. Her şey aynı olursa ha, bu da iyi bir şey değil. E, farklı kültürden onlara hani bir disiplini veren hocalarımız da var. Ne bileyim işte yürürken önünü iliklemesi isteyen hocalarımız var. Bu da kötü değil. Yani hani bir, bir nesili de kaybetmemek lazım bu şekilde. Yani böyle pediatri şu anda her rengin olduğu ama e, çoğunlukla işte o ponçik e, gruba giren e, hocalardan oluşuyor. E, ben yani bölümümüzü harika bir bölüm olarak düşünüyorum ve çok seviyorum.
Peki hocam, sizi şöyle biraz geçmişe götürsem, eminim birden fazladır ama hayatınızda yer eden bir anınızdan bahsetmenizi istesem.
Bir nöbetteyim. Ee, tabii her nöbet biraz heyecanlı ve hareketli geçiyor. Ben o sırada bir yoğun hastayla boğuşurken o sırada asistanımız, şeyimiz, kıdem e, Yeni başlayan bir asistanımız dedi ki abi dedi dışarıda çok kalabalık var. Bir kişi çocuk getirdiler. En az yirmi otuz kişiler. Ve inanamayacaksın getiren kişi de çok ünlü bir şey kişi. Bir gittim tabii inanılmaz bir kalabalık. Herkesin sert böyle hepsi mafyavari siyah şeyler. Çok değişik bir şey kişiler. Korkutucu. Ellerinde bir çocuk üç aylık ama dokuz kilo sekiz yüz gram olan bir çocuk düşünün. Etler boğum boğum kilolu. Önüme koyduğu çocuğu tabii yani tanıdım ben kişiyi de. Biraz da korktum tabii yani şeyden. Siyasetçiler falan değil yani. Yani başka bir e, e, sert gruptan diyelim. Ondan sonra dedi ki biz dedi şu özel hastaneden geliyoruz. E, bu çocuk ishali var. Damar yol açamadılar. Çok kötü dövdük şeyi asistanı. Tabii benim gözlerim şeyi zaten hani dövme ne? Orada on kişi var yani. <laughs> Dövmeyle bırakacaklarını sanmıyorum. Damar yol açamadılar diye ortalığı kırmışlar. Doktor da bir güzel döv- şey yapmışlar. Tabii yani inanılmaz o zaman da nadir de olsa hani doktora şiddet yine de vardı. Yani bunun en azından bu dileğiyle son vermesini istiyorum. İnanılmaz bir korku oldu bende tabii. Zaten çalışmışım, çok yoğunum yani çok zor durumdayım. Dedim ki ya e, efendim yani buna dedim hani damar yolunu açmak gerçekten çok zor. E, tecrübeli hemşirelerimizi aradım. Hepsi kaçtılar. Böyle deyince işte e, kimseyi bulamadım. Uzmanımız vardı. Uzmanımız da kayboldu. İş bana kaldı. Ben de artık aklıma gelen bütün dualar etmeye başladım. Çünkü işin ucunda hani başka şeyler var. Ondan sonra içeri gittim. E, dedim ki bir kişi girsin bari. Hani bu tedirgin oluyorum bu kadar insanın yanında. Tabii çoğu silahlı falan böyle garip e, tipler. Sonra neyse bir kişiyle beraber içeri girdik. E, gerçekten aklıma yani böyle bütün duaları hızlıca okuyayım ki hani hiç eksik kalmasın diye. Sonra damar yolunu e, böyle karambole yani üç aylık bir çocuktaki dokuz yüz sekiz yüz gram çocukçular bilir hemen. Boğum boğum yani şeyi bile düzeltemiyorum. Kolunu bile düzeltemiyorum. O kadar kilolu yani. Böyle bir girdim damar yoluna. Damar yolunu taktım. Sonra e, Allah'ım diyorum ya, ya ne kadar dua etsem azdır böyle dua ediyorum ben. Sonra şey çok şey yaptı. Sonra bir tane zarf bıraktı bana. Şey e, zarf. E, o zarf benim e, yani tabii ki almak istemedim falan böyle adamı görünce hani korkuyorsun zaten. Mecburen şey yaptım. Tamam dedim e, efendim yani şeyden. O benim bir yıllık paramdı. Bırakılan para o gün. Fakat kendime gelmek bir hafta sürdü. Sonra ben yoğun bakımda çalışıyorum. Dedi ki seni X kişisi arıyor. Ekip olarak yine gelmişler, çocuğu getirmişler. Ben bir hafta izin aldım. <laughs> Oradan kaçtım. Yok dedim bakın sakın Ali şey yok diye. Sonra tabii başka sorunlar çıkmış. Ben şeyden gittim. Yani hemen yoğun bakımdan bir hafta izin aldım. Hoca da izin verdi, onun durumu anladı yani. Hocam dedim bu sefer başka birileri taksın bunu. Beni arıyorlar. Sonra beni beş altı kere daha telefonumu buldular. Aradılar. Ya ben tabii ki yardım ettim ama hani e, Böyle bir şeyle daha karşılaşmadım. Böyle bir anımda. Yani çok var da hani küçük bir tane parçası bu.
Çok tatlı bir anıymış hocam. Yetiştirdiğiniz ve yetiştireceğiniz onlarca hekim için size ne kadar teşekkür etsek azdır. Ee, sözlerimi noktalamadan önce eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Var. Şöyle ben hem özellikle ben kendi mezunlarımdan bahs şey yapmak istiyorum. Yani kendi hastanemizi tercih etsinler. K T Ü'yü, K T Ü Fakültesini. Birincisi bu. Gerçekten güzel bölüm. Pediatriyi tercih etsinler. Çünkü pediatrinin diğer bölümlerde olmayan en önemli silahı, o da yan dal silahı var. Dün romatolojiden bir arkadaşı mezun ettik. O kişi Hakan uzmanımız oldu. yirmi dört yayınla yaklaşık mezun oldu yan dal yaparken. Birincisi. İkinci doçentliği hazır yani. İkincisi, Türkiye'de sayılı kişilerden biri de oldu artık romatolog. Çünkü nereye giderse akademisyen olur, nereye giderse artık hani para kazanır, nereye giderse onu havada uçuşla istediği hastaneye şu anda gidebilir Türkiye'de. Ama hani bir başka bir bölümden öyle bir şansın yok. Yani çok önemli bir silah yan dal silah. Bu birincisi pediatri. İkincisi, Türkiye'nin en güzel küçük butik, butik şeylerinden bir tanesi, e, hastaneden bir tanesi. Şu anda çok e, yani harika bir öğretim üyesi kadrosu ve genç nesil kadrosu var şu anda. Üç, e, biz her asistanımızı şu anda e, kongreye gönderiyoruz. E, benim yanda şey uzman o şey anabilim dalı başkanı olduğum müddetçe mutlaka yayın yapacak. Yani onlara baskı yapacağım. Baskı dediğim sevgiyle, yani öyle hani zorla yapacaksın.
Teşvik.
Zaten pediatriye giren bir hoca, hoca olacağım, öğretim üyesi olacağım demesi lazım bana. Onu teşvik edeceğim. Her birinin en az üç ay yurt dışında eğitim almasını istiyorum. Şu anda yazışmalarım devam ediyor. dört tane üniversiteye mesaj at bizim dedim. Onlar da akredite olmayı bekliyoruz. K T Ü pediatri akredite olacaktır. Akredite olduktan sonra e, bu üniversitelerden bir tanesiyle kardeş üniversite yapıp pediatri asistanlarımızı mesela atıyorum üç ay işte Amerika'nın şu üniversitesinde e, şey yapacak, staj yapacak ve bize geri gelecek. E, yine Türkiye'de olmayan e, en güzel e, pediatri sitesini oluşturmak istiyorum. Pediatri sitesi. Orada hem halka ulaşabilmek hem de e, öğretim üyelerimizin hani e, daha etkili ve verimli şekilde kullanılmasını sağlayacağız. E, ve e, yine yan dalcılarımız açısından da onları da hani akademik anlamda e, yetiştirmek istiyoruz. E, ve sosyal faaliyetleri de artıracağım hani daha da fazla. Yani so- sosyal faaliyetler fena değil. Eğitim anlamında da sabah toplantıları şu anda çok etkin ve çok aktif. Öğlen toplantılarımız var. E, bu eğitim anlamında da daha nasıl aktif olabiliriz ve daha verimli olabiliriz? Aktif, yani çalışmaktan çok verimli olmak önemli. Yani yalancıktan yüz tane toplantı yapıp da hiçbir şey anlamaktaksa bir anlamı yok. Yani bir tane olsun, verimli olsun. Onun gibi onların üzerine düşeceğiz. Yani akreditasyon, yurt dışı, yayınlar, kongreler, e, nöbet haritası var. E, damar alma, şey, e, kan almayı zaten hemşiremiz yapıyor. Yani nöbet sayısı da sekiz şu anda. En yüksek sekiz. Düşünebiliyor musun? Yani bir pediatri açısından olağanüstü altı ile bitiriyorlar veya beş ile. E, yani harika bir yer. Hani insanın yeniden yapası geliyor. <laughs>
Benim için çok keyifli bir sohbetti hocam.
Evet.
Değerli vaktinizden ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bana bu hakkı verdiğiniz için.
Ne demek.
Çok sağ olun.
Dünyayı sevgi kurtaracak, bir çocuğu sevmekle başlayacak her şey diyorum ve sağlıklı günler diliyorum.